Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizle beraber milli takım videomu başlatıyorum. Sen Eşref Tek.
Bak ararım burayı yığarım.
<laughs>
Моей головы соседи на весь
ChatGPT'ye her sorduğun soru için e, belirli miktarda su harcanıyor.
Allah Allah. Oo Yiğitcan.
Yiğitcan neler yapıyor? Yiğitcan Saybir.
İstanbul'dayız. Milli takım için İstanbul'a geldik ve e, otelde kamptayız. Yarın maçımız var. Bosna Hersek'le oynuyoruz. Bildiğiniz gibi bu pencere maçları, bu pencere maçları da iki bin yirmi yedi Dünya Kupası elemelerine gitmeye hak kazanmak için önemli bir maçlar olacak bizim için. Bu penceredeki iki rakibimiz bir tanesi Bosna Hersek, diğeri de İsviçre. O deplasmanda olacak. Şubat'ta da Sırbistan'la oynuyoruz. İki maç hem evde hem deplasmanda. Bir de yazın sonra tekrardan Bosna artı İsviçre ile tekrardan birer maçlarımız daha olacak. Sonra da bu gruptan ilk üç takım direkt Dünya Şampiyonası'na gitmeye hak kazanıyor. Bakalım inşallah o biz oluruz. Elimizden gelen bütün mücadeleyi vereceğiz. Yarın sizlerin karşısında güzel bir maça çıkıyoruz. Bugün böyle bir düşük tempolu bir idman yaptık. Çünkü hani yorgunluklar var. Herkesin daha sezonda devam ettiği için. Ama bakalım yarın inşallah güzel bir maç çıkarıp sizlerle beraber galibiyeti kutlamaya devam ederiz. Bu vlog şimdilik burada başlamış ve devam etmiş oluyor. O zaman görüşürüz. Evet arkadaşlar, herkese günaydın. Bugün günlerden Game Day. Akşam Bosna ile maçımız var. İlk maçımıza çıkıyoruz. Sonrasında da hafta sonu İsviçre'ye deplasmana gidiyoruz dediğim gibi. Bakalım inşallah güzel bir başlangıç yapacağız. Şimdi sabah şut antrenmanına geçiyorum. Oradan da görüntüler sizlerle beraber olacak. Siz de ben şut antrenmanına tam giderken kanalıma abone olun. Like ve yorum atın. Yorumları da yana kaydırıp hype yapın bakalım. Şöyle bir güzel bir hype'la girelim. Güzel bir hype'lı, güzel böyle bir galibiyetli de bir milli takım vlogu olsun. Hadi başlıyoruz. Evet Miktat abicim. Şut antrenmanımız bitti be. Akşam maçı hazırız ha. Vay Suat abi, dur geliyorum.
Tamam abim, cansın abim.
Vay Sertaç abim benim be. Abi de artık Dubai'desin, telif atamazsın. <laughs>
Orta Doğu yaşayan başka mı?
Evet, ortada da başka.
Kurallar başka mı?
Kurallar başka abi orada. Orada yasak yok. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi bugün günlerden Game Day ve şu an biz hazırız. Son hazırlıklar yapıldı artık. Sadece maça gidip galibiyetle ayrılmak kaldı. Biz şimdi otelden çıkıyoruz. Sizlerin desteğiyle de bu güzel milli maçı sold out yüksek ihtimalle. Yani salon tıklım tıklım çünkü.
Öyle haberler geldi bize. O yüzden sizlerin de desteğiyle buradan galibiyetle ayrılıyoruz. Güzel bir başlangıç yapıyoruz. Dünya Kupası elemesindeki ilk galibiyetimizi alıp sonraki maçımıza bakacağız. O zaman ben maça geçiyorum. Siz beklemede kalıyorsunuz. Benim ısınma periyodumda siz de kanala abone olup like ve yorum atmayı unutmuyorsunuz. Yorumları da yana kaydırıp bu videoyu böyle hype'lıyorsunuz. Bu video böyle milli hype oluyor. Milli hype. Artık yeni bir şey buldum başlık. Milli hype yapıyoruz. O zaman görüşmek üzere. Beklemede kalın.
Aslanlar gidiyor aslanlar.
Mücadeleye başlıyoruz. Başarılar on iki dev adam diyoruz. Erkan Yılmaz'dan pas.
Oo.
Yiğitcan Saybir'in turnikesi geçerli olmayacak.
Ama muazzam verdi Erkan.
Evet arkadaşlar, herkese tekrardan merhaba. Şu an ben İsviçre'ye doğru yola çıktım. Tabii ki de arabayla gitmiyorum. Dün çok güzel bir galibiyet aldık ve size de söylediğim gibi Bosna maçını kazanarak başladık. İlk maçımızda ilk galibiyetle ayrıldık. Şimdi deplasmana İsviçre'ye gidiyoruz. Şimdi havalimanına gidiyorum. Havalimanından direkt İsviçre'ye uçağımız var. Galiba yanlış hatırlamıyorsam üç saate yakın sürüyormuş. Doğru bildiğim midir bilmiyorum. Siz biliyorsanız hemen yorumlara yazın. Ee, İsviçre'ye indikten sonra da bir saat on beş dakika falan da bir otobüs yolculuğumuz olacak. Otele gideceğiz. İsviçre'de Fribourg şehrine gidiyoruz. Bakalım bizi nasıl bir yer bekliyor. Merakla beklemediğim. Eğer tekrardan söylüyorum, bilginiz varsa yorumlara yazın. Abi şurası güzel, böyle güzeldir diye. E şimdilik bu kadar. O zaman orada tekrardan görüşmek üzere. Ben havalimanına geçiyorum. Siz de beraber benimle geliyorsunuz. Görüşürüz. Evet, tabii ki de milli takım vlogu denmişken. Şemini.
Özgür Cengiz'in yerini ben mi aldım şu
Öz Aa, Özgür Cengiz'imizi yere kimse alamaz biliyor musun?
Bir sabahsız gecede hasret doldu gönlüme.
Kanalın artık şey muhtarı gibi bir şey oldu. <laughs> Evet, İsviçre vlogumuzun baş kahramanlarından Furki.
an? Da çek. İkiyi de çek abi.
Senle İsviçre sokaklarında gezeceğiz mi? Bu arada köye gidiyormuşuz ha.
İsviçre'ye ilk defa gidiyorum ben.
Ben de ilk defa gidiyorum. Kaç saat sürüyor? üç saati var mı?
Sürer.
Değil mi? üç saat rahat sürer. iki buçuk üç saat rahat sürer. Ama tam köye gidiyormuşuz.
Pardon.
Ha, Cenevre'den bir buçuk saat değil mi?
Evet. Bir buçuk saat bir de otobüs ya.
Bir
İyi o
Yani.
buçuk saat mi gidiyormuşuz?
güzel. Evet.
Evet ya. Bir buçuk saat otobüse gideceğiz.
Temiz hava alırız abi.
Evet, temiz hava, yeşillik her yer, o güzel. E bir de bir yalandan bir kahveye çıkarız.
Olur olur, yeriz yeriz.
Şimdi kapatıyorum. Berk bana Louis Vuitton'dan çanta alacak. Onu sonra şey yaparız.
Evet. Ben ne isterse onu alacağım. Hermes, Louis Vuitton.
Evet. Hesap kimde oynayalım <laughs> şimdi. Berk Uğurlu'nun kanalı hayırlı olsun diyebilir miyiz?
Hayırlı olsun yeni vlog kanalı.
Çektiğim belli olsun ha. Sen ona konuş, o, o çekiyor.
Bana anlat. Gebes kaplumbağa bana anlat.
Gel böyle. Ver bana biletini.
Evet. Kim abi?
Ha tamam.
Terliğini nasıl taşıyorum? Aa gördüm.
Oha lan şaka mı?
Furki iyi yolculuklar.
Dayım görüşürüz. Buradan sonra da beraberiz yani.
Evet. Cedi iyi yolculuklar Cedi.
Yiğit, Yiğit, Yiğit gel böyle.
Oo, başladın mı yine?
Olmazsa olmaz lütfen duyma. Olmazsa olmaz.
Israrlarına dayanamıyorum.
Evet arkadaşlar, herkese günaydın. Dün İsviçre'ye geldik ve tabii ki de tahmin edin İsviçre'nin neresine geldik. Burası Freiburg mu Freiburg mu öyle bir yer diye geçiyor. Burası bildiğiniz şöyle bir yer, yani bakın köy gibi bir yerdeyiz. Geldik, şimdi bugün güzel bir antrenmanımız var. Antrenmandan sonra da artık yarın maçımız var. Dün zaten hani akşam geç indiğimiz için bir şey de çekemedim ve ekstradan dün buranın saatine göre dokuz buçuk onda uyudum. Yani aramızda işte iki saat fark var Türkiye ile. Bir saniye araya telefon girdi.
Manifaturacılar Çarşısı. Anlatabildim mi?
Tam gaz devam. Eğer bugün bir şeyler yaparsak çekerim. Çünkü bilmiyorum yakında neler var, bakamadık ama yok gibi bir şeyler. O zaman antrenmanda görüşürüz. Siz beklemede kalın. Ben sizin için devam ediyorum. Evet, Furkan bizi bir kafeye getirdi. Ama kafeyi bulamıyoruz.
Kahveyi bulduk canım burası.
Bulduk mu? Burası mı?
Burası.
Evet.
Burası neresi?
ChatGPT sağ olsun. Hava bu arada gerçekten çok güzel. Ne çok soğuk ne zaten sıcak diyemem. Çünkü burası sıcak bir yer değil.
Yo sıcak.
Evet, Freiburg merkezde çok güzel bir kafeye getirdi Furkan bizi. Furkan, şu az önce söylediğim bilgiyi bana söyler misin? ChatGPT'ye yazdım burayı. Burayı sana söyledi ve...
Evet, ChatGPT'ye her sorduğun soru için e, belirli miktarda su harcanıyor.
Evet.
Her soru için.
Bu bilgiyi de Furkan'dan size e, asist yapmış olduk.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Ben bu arada suflenin görünüşünü çok beğenmedim ama şuna on üzerinden puanım beş.
Bu da şeye benziyor.
Daha tatmadan beş altı.
Kabak tadına benziyor.
Şeymiş, elmalıymış. Öyle söyledi. Ama tabii içerideki kadına güvenmiyorum.
Sufle ama kötü duruyor.
Değil mi? Sufle kötü duruyor. Evet arkadaşlar, soğuk ama güzel bir keyifli tur yaptık. Güzel kahvemizi içtik. Şimdi geri geldik otele. Antrenmanımız var. Antrenmandan görüntüler sizlerle olacak her zamanki gibi. Siz orada her zaman söylüyorum, biliyorum yapıyorsunuz, yapmayanınız vardır. Arkadaşınız vardır, eşiniz, dostunuz, akrabanız, anneniz, babanız. Hemen bir telefonları alıp şöyle güzel bir abone olalım kanala. Abone olduktan sonra da yorumları yana kaydırıp bir hype yapalım. Şu milli takım vlogunu güzelce böyle bir hype'layalım hep beraber. Evet, başka anlatacağım şeyler var mı? Bazı yerler kapalıydı. Böyle birkaç gezinti yapmak için bir yerlere gidecektik, yapamadık. Biraz da bir tık tabii zaman kısıtlamamız vardı. Çünkü bir anda programı erkene aldılar. Yüksek ihtimalle bir şeyler değişti. Antrenman saatimiz de çünkü değişti.
Olsun. Yapacak bir şey yok. Biz programa uyuyoruz. Devam ediyoruz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Berkurlu.
Efendim?
Maç bugün mü? Dışarıdaki bu kalabalık mı?
Maç bugün. Oha, onlar şey hokey maçına gelmiş. Berko.
Şan. Yok.
İsviçre'yi beğendin mi?
Beğendim. Dışarı çık dışarı çıkmadan beğendim.
Furkan sen beğendin mi?
Bir tık soğuk ya.
Soğuk.
Bursa'dan soğuk soğuk.
<laughs> Bursa'dan sonra soğuk geldi mi? Milli takımın vazgeçilmez adamı. Milli takım vloglarının aynı zamanda.
Vloglarının vazgeçilmez adam.
Ama milli takımın da aynı şekilde öylesin. Lütfen. Dünyanın en iyi guardlarından bir tanesi oğlum şu an. <coughs> Reklamını yapalım biraz. Ceddi oradan bizi kesiyor, farkında mısın?
Evet. Gelin artık.
Dur, dur kapatayım da orada antrenörler var şimdi, boş olmasın. <laughs>
Merdiven var ya, oradan bakıyor, dikkat edin. Biri sana indi. Biri var senin üstünde hala. Helal.
Evet arkadaşlar, otele geldik ve artık güzel bir dinlenme vakti. Yarın da maçımız var. Sabah şut antrenmanımız var.
Akşam maçımız beşte.
Size göre, Türkiye'ye göre saat yedide. Bakalım inşallah burada da galibiyetle ayrılıp ikide iki yaparak güzel bir başlangıç yapmış olacağız. Bunun ikinci pencere maçları da Şubat ayında olacak. Hatta bir tane Sırbistan maçı doğum günümde yirmi yedi Şubat'ta. Buradan şimdiden teşekkürlerinizi aldım. Sağ olun. Yiğitcan Saybir doğum günü. Oo, happy birthday, hemen şuraya bir şapka. Teşekkürler. Evet, herkese günaydın arkadaşlar. Bugün günlerden game day. Hazır mıyız maça?
Hazır mıyız maça?
Hazırız.
Hazırız. Bomba gibiyiz.
Bomba gibiyiz. İsviçre'den de galibiyetle ayrılıp ikide iki yapıp hop sonra Türkiye'ye dönüp sezonumuz devam edecek. Sonra artık beklemede kalın ve maç sonucuyla beraber güzel bir galibiyetle bu videoyu kapatmış olacağım. Görüşürüz. Anlat.
Konuş artık. Maç günü. Game day.
Evet, teşekkürler. Kısa ve öz. Erko, hazır mıyız? Ne o? <laughs> İsviçre'deyken biz.
Abi bu akşam ne olur maç?
Yeneriz be inşallah. ikide iki.
Skor?
Bir skor e, seksen bir yetmiş.
Bir hatırlatma yapalım. Yiğitcan Saybir Edit.
Ne o? Aaaa! Tarık, ne diyorsun bu maç hakkında?
Kolay maç olacağını düşünüyorum ben.
Değil mi? Kolay maç. Sarp, anlat.
Ne anlatayım? İlk maçta yoktum.
Aa.
Oğlum çok üzüldüm lan.
Seksi bek geldi, seksi bek.
Tut ama şuna tut, çekiyor lan.
Evet, antrenmanımız bitti. Şimdi geldik ve toplantı üstü yemeğimiz var. Sonrasında da maça tam anlamıyla hazırız. Akşam artık maça çıkıp e, galibiyetle ayrılacağız inşallah. Güzel, her şey yolunda. Motiveyiz, moralimiz yerinde, tıkırında, keyfimiz güzel. O zaman görüşürüz, beklemede kalın. See you.
Yiğitcan Saybir smaça gitti.
Yiğitcan'ın çok yönlülüğü şu ana kadar çok işine yaradı milli takımımızın.
Evet. Yiğitcan çok iyi bir enerjiyle geldi ikinci yarıya. Kendisini iyi hissettiği çok belli.
Evet, sonucumu kullanmayacağız sanırım. seksen beş altmış İsviçre'yi deplasmanda yirmi beş sayı farkla mağlup ediyor milli takım. on iki dev adam.
Yani İsviçre hakkındaki yorumlarınızı alabilir miyiz?
İsviçre çok güzeldir, hoşdur ama banane.
Çok hoşdur ama banana.
Sen Eşref Tek.
Bak ararım burayı yığar.
Моей головы вся седина, весь
Öyle bir şey yok.
<laughs> Komutar Bey.
Öyle bir şey yok Komutar Bey.
Böyle bir şey yok. Bakın yasada böyle bir şey yok Komiser Bey.
Niye bana Eşref Tek dedin sen?
Ceketinden dolayı çok şık ama.
Var ya.
Çağatay Ulusoy oynuyor ya. Yani sensiz vlog vlog olmaz. En son çıktın ama senin kapamanı istiyorum.
Arkadaşlar iki maç kazandık. Yorucu bir haftaydı. Özellikle benim için. Hepinizi seviyorum.
Yani biz kolay mı geçirdik haftayı? Sen mi yoruldun sadece?
Ama ben bir ekstra yoruldum.
Doğru. Doğru söz.
Oğlum bu adamın asabını bozmasın.
Milli takım için ikide iki yaptık. Şimdi de ülkemize dönüyoruz. Kulüplerimize dönüp devam edeceğiz. Abone olsunlar. Şubat'a kadar beklesinler bizi.
Değil mi? Şubat'ta bu sefer vlogda seni daha fazla kullanacağım.
Tabii. Şubat'ta iki maç daha var, oraya beklesinler.
Sırbistan'da seninle beraberiz o zaman.
Devamı gelecek.
Teşekkürler, görüşürüz. Sen de bir like iste be.
Nasıl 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 hallediyorsun şu işleri be?
Konuşuyor biliyor musun? Kameraları iyi oynuyor. Tarık'ın tarzı yeter bak, konuşmasa da şu gözlük. Evet, kapanışta sen ne olacak?
Benim fotoğrafı
Aklınıza bir şey gelecek diye Ercan abimin bir kitap okuyorum.
Ercan senin kitabını okuyormuş.
Ben dur fotoğrafı göstereyim. Gördün mü?
Teşekkürler. Evet arkadaşlar, çok güzel bir milli takım vlogunun daha sonuna geldik. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Yorumları yana kaydırıp hype yapmayı da unutmayın. Elimden geldiğince size güzel şöyle bir vlog hazırlamış oldum. Bu Dünya Kupası elemesini ikide iki ile geçiyoruz. Şu anda grupta birinciyiz. Sonra önümüzdeki maçlara bakacağız. Siz bu sırada beklemede kalın. Kanala abone olun. Siz de tekrardan görüşmek üzere. Bir sonraki milli takım vlogunu beklemede kalın. Konuşamadım, kusura bakmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. See you.